Bir program geliştirme uzmanı, matematikte çıkarma işleminin kavranabilmesi, toplama işleminin iyi öğrenilmiş olmasına, bölme işleminin kavranabilmesi de çarpma işleminin iyi öğrenilmiş olmasına bağlıdır açıklamasını yapmıştır. Bu uzmanın açıklaması aşağıdaki içerik düzenleme yaklaşımlarından hangisinin kapsamında yer alır? A. Doğrusal, B. Çekirdek, C. Modüler, D. Piramitsel, E. Sarmal. Doğrusal programlamada aşamalı, ardışık, zorunlu ilişkili ve ön koşul gerektiren konular düzenlenir ve bir konu öğrenildiğinde yeni konuya geçilir. Modüler programlamada birbirinden bağımsız ve aşamalılık gerektirmeyen konu düzenlemesi vardır. Piramitsel yaklaşımda ilk yıllarda geniş tabanlı ortak konular, ilerleyen yıllarda önceden seçilmiş uzmanlık konularına yerini bırakacak şekilde düzenlenmektedir. Çekirdek düzenlemede ise ilk yıllarda ortak konularla başlayan içerik, ilerleyen yıllarda öğrencinin süreç esnasındaki seçimine göre belirlenen uzmanlık konularına yer verir. Sarmal programlamada içerik ilerleyen yıllarda yapılan kapsamı genişlemiş tekrarlarla bir öğrenme alanı oluşturmaktadır. Cevap A.